Başladı mı?
Başladık hocam.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala nebiyyil kerim. Allahümme salli ala seyyidina nebiyyina Muhammedin ve ala ali seyyidina nebiyyina Muhammed. Kıymetli Müslümanlar, yeni bir hafta çok hayırlı olsun, çok bereketli olsun diyelim. Nice belaların define, sıkıntıların izalesine şu derslerimiz vesile olsun. Allah Celle Celaluhu cümlemizi ve bütün ümmeti Muhammed'i her türlü tehlikelerden muhafaza eylesin. Evet kıymetli Müslümanlar, sayfamız 160. sayfadayız. İmam Rabbani Hazretleri'nin mektubatından bir bölüm vardı. Orada kalmıştık. Konu neyle alakalıydı? Konu en sonki okumuş olduğumuz ayet-i kerime Bismillah. وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُؤُوسِهِمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ رَبَّنَا أَبْصَرْنَا وَسَمِعْنَا فَارْجِعْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا اِنَّا مُوقِنُونَ. İnna muqinun kelimesinden Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu manayı verdi. Ayet-i kerimenin manasını vermişti. Yani o kafirler Allah'ın huzuruna vardıkları zamanda ahirette Rabbimiz şimdiden haber veriyor. Secde suresi 12. ayet-i kerimede şimdiden haber veriyor. Ey kullarım, herkes huzuruma gelecek. Herkesi huzuruma getireceğim Allah buyuruyor. Ama işte küfredenler diyor Allah Celle. Küfredenler, yani küfretmek ne demekti? İman etmeyen, Allah'a, peygambere, gönderdiği kitaplara efendim iman etmeyenler diyor Allah Celle Celaluhu huzuruma geldikleri zaman da Ya Rabbi şimdi inandık diyecekler diyor. Gördük her şey yakinen, yani şu anda hissederek efendim ve yaşayarak görüyoruz Ya Rabbi, biz hata ettik, biz yanlış yaptık, ne olur bizi geri gönder diyecekler diyor Allah. Ben de onlara diyeceğim ki ben size yani tövbe edeceğiniz kadar veya bana iman edeceğiniz kadar ve anlattıklarımla size uyardığım halde bir vakit tanımadım mı ki benden tekrar vakit istiyorsunuz diye Allah Celle Celaluhu böyle onlara o imkanı vermeyeceğini söylüyor. Şimdi inna muqinun kelimesinde Efendi Hazretleri buyuruyor ki Kuddise Sirruhu, yani yakinen iman etmek. Bu dünyadayken mümkündür diyor Efendi Hazretleri.
Dünyadayken yani görür gibi iman etmek. Gördün ya mesela. Ya ahireti gördün, kabir hayatını gördün, melekleri gördün, efendim işte kiramen katibin meleklerini gördün, münker nekir meleklerini gördün. Ahiret alemine gittin, oradaki ruhlar alemini gördün. Ruhunun efendim yükselişlerine veya efendim siccin veya illiyine çıkışını farkına vardın. Şimdi bunu diyor Efendi Hazretleri, işte dünyadayken aynı oradaki görüyormuş gibi iman etmek mümkündür diyor Efendi Hazretleri. Peki bu nasıl olacak? İşte bunun mesela burada ne yazmıştı? İkanın en âlâ derecesi tasavvuf ve tarikat, manevi yola çalışmaktır demişti. Manevi yola çalışmakla elde edilir demişti. İkan ne demek yani? Yakinen görüyormuşçasına yani imanda efendim zirveye ulaşmaktır. Görüyormuşçasına. Görüyormuş gibi. Yani Hazreti Ali radıyallahu anh buyurmuş ya, eğer Allah Celle Celaluhu bütün perdeyi kaldırsa, bana cenneti, cehennemi gösterse imanımdan diyor zerre miktarınca bir değişiklik olmaz. Ya zerre miktarınca değişiklik. Ben zaten yani ona vakıfım diyor yani Hazreti Ali radıyallahu anh. Zaten görüyormuşçasına iman ediyor onlar yani. Biz de aynı şekilde görüyormuş gibi iman edebilmenin lezzetini, tadını alabilmek için işte bunun en âlâ derecesi tasavvuf dediğimiz, yani herkesin yani şu anda haşa ve kella yani öcü olarak veya ne bileyim işte başka farklı bir yol olarak tarif ettikleri tarikat yolunu, yani çünkü tarikatla elde ediliyor bu ikan meselesi ama şimdi nasıl gösteriliyor bu tarikatlar? Tabii ki bunun çok altyapısı var. Yani tarikatların bu şekilde halkımıza icra edilmesi çok altyapısı var ki insanlar tarikatlardan soğutuldu yani. Ama halbuki tarikat insana öyle büyük makamlar, öyle büyük dereceler, öyle büyük güzel haller, öyle güzel yani insanoğluna yakışır haller bırakıyor ki ama gel diyor ki bunu şimdi insanlara anlat. Yani imkansız bir hale getirildiler. Ama tabii ki hiçbir şey imkansız değil. Zamanımız Allah'ın izniyle buna yine müsait. Yine içimizde, aralarımızda Allah'ın çok kıymetli, Mevla'nın değer verdiği, seçerek gönderdiği veyahut da efendim insanların çalışması kesbine rağmen vehbi olarak kendilerine lütfetmiş olduğu nice insanlar var. İstifade edebilmeyi nasip eylesin diyoruz. Şimdi evet, mektubat kısmının Okumasına başlıyoruz. Sayfa 160'ta cilt. Bu mektubat tabi Türkçeleştirilmiş. Bunun Arapçası var. Yani Arapça metni birinci cilt, iki ciltlik bir kitap Mektubat-ı Şerif. Hatta üç cilt de var ama iki ciltte iki ve üç birleştirilmiş şeklinde. Yani efendim iki ciltlik bir mektubat birinci cildinden sayfa 182'de, özür dilerim, sayfa 210'da 182. mektup. Arapça bilen kardeşlerimiz veya okuyabilenler bu mektubun asıl metnine, yani Arapça metnine bakabilir. Mektup neymiş? 182. mektup. Evet, 182. mektup ne başlıyor, ne anlatılıyor? Hemen başlıyoruz. Başlamadan önce dediğim gibi meseleye ilk önce açıkladım size. Yani işte ikan meselesinde imanın en doruk noktasındaki meseleleri anlatacak. Anlayabilene tabii. Bunlar kıymetli kardeşlerim kitaplardan her ne kadar aktarılsa da bunun vecihi, yani içeriği ancak yaşamakla anlaşılabilir. Yani bu çalışmalarla anlaşılabilir. Derslere katılmakla anlaşılabilir. Bu ders verilen tasavvufi dersleri, tarikat dersleri diye bir dersler vardır. O dersleri yapanlar, o dersleri çalışanlar, o derslerle mücadele edenler bunu çok iyi anlar. Bir de eğer uzun bir vakit geçirdiyse, derslerini yapa yapa belli bir derslere geldiyse Allah'ın izniyle çok daha rahat anlar. Ama en azından hiç duymasak, yani hiç bilmeyenler için en azından ilk defa duymak da büyük bir nimettir. Evet, okuyorum. Mektubat dedik efendim, 182. mektup. Evvela itikadı, inancı tasih etmek, doğrultmak ve dini mübini İslam'ın zaruri, yani kati delilleriyle sabit olan meseleleri tasdik etmek, doğrulamak lazımdır. Anladık mı burayı inşallah? İtikat dediğimiz inancı en güzel şekilde tam manasıyla tasdik edecek şekilde yerine oturtmak. İkincisi, sonra fıkıh ilminin beyanını tekeffül ettiği ayrıntılı bir şekilde açıklamasını üzerine aldığı meseleleri öğrenip amel etmek. Yani ondan sonra hemen ne geliyor? İman tam manasıyla oturttun. Ondan sonra hemen bilgilerle, yani namazın, orucun, zekatın, İslamiyet'in beş şartının amellerini yapmakla fıkhi yönden onları tatbik etmek lazımdır. Evet, amel etmek ona göre yaşamak da zaruridir.
Kuvvetli delillerle açıkça sabittir. Doğru bir inanca ve amele sahip olduktan sonra Sofiye tarikine sülük etmek, meşayihin yoluna girmek de matlup, arzu edilen bir şeydir. Evet, bunları tatbik ettin. Bunlarla beraber de işte yani arzu edilen bir şeydir ki meşayih-i kiram efendilerimizin yani tasavvuf yoluna da tarikat yoluna girmek lazımdır. Lakin gaybi gözle görünmeyen suret ve şekilleri görmek ve şüphesiz açık olan nurları ve renkleri muayene etmek, görmek için değil, yani keşifler, kerametler için değil. Yani şimdi tarikat-ı aliye girenler de ne olacak? İşte denize, havada uçayım, denizde yürüyeyim, efendim tayyi mekan olayım, her yerde gözükeyim. Böyle değil. Yani bu amaçlarla girenler de yani oluyor ama yani bu maksatı elde edemez, yani Allah rızasını elde edemezler. Böyle değil diyor. Keşif ve kerametler için değil yani. Yani hiçbir ehlullah keşif ve keramet için tasavvuf yolunda olmaz yani. Ki Allah Celle Celaluhu keşif ve kerameti arzulayan bir kimsenin asla yani tasavvuf yolunda belli bir makama, yani meşayih kiram efendilerimiz dediğimiz makama getirmez. Çünkü neden? Ehlullah'ta keşif ve keramet onlar için asıl değildir yani. Zira bunlar eğlence ve oyuna dahildir. Hissi görünen ay, güneş ve bunların benzeri olan suretler ve müştak, aşık olup riyazatlar ve mücahedeler irtikap ederek açlık, susuzluk, uykusuzluk vesaire zorluklara katlanarak onlara kastetsin, arzulasın. Görünen suretler ve nurlara gaybi olan suretler ve nurların hepsi Mevla Teala'nın mahlukudur. Yaratmış olduğu şeylerdir. Onun sanayiyetinde yaratılıcılığına delalet eden ayetler nişanlardır. Alem-i şehadette görülen alemdeki güneş ve ayın nuru alemi misal manevi alemde müşahede edilen nurlardan üstündür. Yani insan manevi alemde ne kadar nurlar görse de güneş ve aydan parlağını göremez. Lakin güneş ve ayın görülmeleri daimi olup havas yani hususi insanlar ve avam umumi insanlar bu hususta müşterek olduğundan onları görmeyi itibarsız saydılar ve gayb alemde görülen nurlara aşık olup onlara itibar ettiler. Şöyle bir söz vardır. Bu Arapçası yazılmış. Yani bir şiirden alıntı olabilir. Şöyle: ve la kadren lil ma'illezî dâme cariyen ala babi insanin ve inkâne kevseran. Yani deniliyor ki senin evinin önünde, yani insanın kapısının önünde devamlı akan bir su olsa, yani velev ki diyor o su Kevser olsun, bunun çok büyük bir kıymeti yoktur. Yani devamlı insan önünde aktığından dolayı, çok rahat bir şekilde ona ulaştığından dolayı işte dünya hayatında o alışıldığından dolayı önemini ne yapıyor? Kaybediyor. Evet. Kadru kıymeti bilinmez yani. Bilakis Sofiye tarikine, tasavvuf yoluna girmekten maksat mütekata şeriyeye, yani dini inançlara karşı yakinin, şüphesizliğin artmasını kazanmaktır. Yani bir insan tarikat-ı Aliye'ye girmesinin en büyük sebebi neymiş? Yani Allah'ın emir ve yasaklarına olan inancını tam manasıyla görürmüşcesine yani elde edebilmektir. Yani bunun için girer tarikat Aliye yani. Ta ki o inançlar istidlal deliller vasıtasıyla inanma darlığından keşif fezasına gözle görür gibi olma genişliğine ve icmalden tafsile kısalıktan ayrıntılı bir hale çıksın. Yani insan ilk önce ne yapıyor? Yani delillerle. Şimdi bakıyorsun dünya hayatına, işte manzaraları görüyorsun. Sen yani itikatı zayıf olan bir insan bir manzaraya gördüğü zaman da Allah, yani böyle kendince güzel bir şey gördüğü zaman da aa ne büyük bir manzara, aa ne kadar güzel bir manzara, aa nasıl bir yer diyorsun. Ama diğer taraftan da inancı kuvvetli olan bir kimse Allah'ın kudreti ilahine görüyor musun? Allah'ın efendim güzel yarattığı güzelliklerini görüyor musun diye insanlar böyle bakarlar. İşte bu istidlal deniliyor buna, delil. Yani delillerle Allah'a ulaşıyorsun. Yani diyorsun ki işte bunu gördüğün zaman da bu görünüşten bunu yapan birisi vardır diyorsun. Bu da ancak Allah'tır diyorsun. İşte böyle böyle delillerle Allah'a ulaşıyorsun. Ama bir de ne vardır? Yani icmalden, bu icmalendir bu misal, tafsile, yani işte bu tarikat-ı Aliye'deki zikirlerle insan tamamen görüyormuş gibi imana vakıf oluyor. Mesela vacib-ül vücut, var olmakta bir şeye muhtaç olmayıp varlığı kendinden olan Mevla Teala'nın Hazretlerinin varlığı ve birliği evvela istidlal veya taklit yoluyla delillere bakarak veya söylenenlere uyarak bilinip o istidlal ve taklit miktarınca ölçüsünce Mevla'ya karşı şüphesizlik hasıl olursa da Sofiye'nin yoluna girmekle bu istidlal ve taklit, bakın buraları iyi tahlil edin değerli kardeşlerim. Bizim imanımız veya bütün çalışmalarımız genelde nedir? İstidlal ve taklide dayalıdır. Yani biz söylenenlere tatbik ediyoruz. Onu külliyen, Kur'an-ı Azimüşşan'daki anlatılanları külliyen kabul ediyoruz.
Ve eğer tabi alim okuyanlar varsa bunu işte ayetlerle delillendirerek bunu daha çok öğreniyorlar. Ama bir de Tarikat-ı Aliye dediğimiz Sofiye yoluna girerek ne yapıyorlar insanlar? Yani tarikat yoluyla da kati suretle efendim gözle görülmüşçesine imanı elde etmeye vasıl oluyorlar. Evet. Burada ne dedi? Hasılan kati inanç gibi olur ve böylece yakini ekmel, en mükemmel şüphesiz itikat meydana gelir. Sair inanç meseleleri de bu kıyas üzere, ölçü üzeredir. Tarikattan diğer maksatta ahkam-ı fıkhiyeyi yani amele ait hükümleri yerine getirmekle kolaylık kazanmak. Hani bir de biliyorsunuz insanoğlunun hayatı yani emir ve yasaklardan ibaret olduğu için bazılarına namaz kılmak yani dağlar kadar yükleri götürmekten daha zor geliyor. Yani çok ağır geliyor. Yani bir türlü namaz kılamıyorlar veya işte efendim Ramazan orucu tutamıyorlar veya adam çok zengin, gerçekten çok zengin ama malının zekatını veremiyor yani. Veremiyor. Çünkü vermek zor. Dolayısıyla yani işte bu ibadetleri yapmayı kolaylaştırıyor sana. Yani namaz sana çok kolay geliyor. Oruç sana çok kolay geliyor. Veya efendim işte zekat, yani bu Allah'ın bir emri. Dolayısıyla Allah bunu bizden istiyor. Onu kolaylıkla veriyor yani. İşte bu Sofiye'nin kazandırmış olduğu bir vesiledir bu yani. Bunlara Sofiye yoluna girenler bunu çok rahat bir şekilde tatbik edebiliyorlar. Ama diğerleri girmeyenler daha da zor bir şekilde efendim İslamiyet'i yaşıyorlar yani. Yani bunlar burada neymiş maksat demek ki tarikat aliye bu ameli noktadaki işleri kolaylaştırıyor Mevla sana. Yani sana zor gelmiyor. Evet. Şimdi mesela sabah namazı saat kaçta çıkıyor? 5.30'da. Hatta 5 çeyrekte, 5.20'de çıktığı zamanlar oldu değil mi? Şimdi 5'te sabah namazına kalkmak kolay bir şey değil. Yani bir de yani planlı projeli olmayanlar için hepten zor yani. Adam gece yatarken sabah namazını kılacağım niyetiyle yatmazsa zaten gitti yani o işler. Havalar sıcak, efendim günler ağır. Sabah namazını plan projen yok. O zaman sabah namazını direktmen kafadan kökten ne yapıyorsun? Kaybediyorsun. Ama tasavvuf ehli olan insanlar yani çalışan tabii tasavvuf olup da çalışanlar ise ne yapıyor? Hemen yatsı namazını kılar kılmaz hiçbir şeyle meşgul olmuyorlar. Çünkü yatsı namazı saat 11'i geçiyor, 11.30'da falan yani bitiyor neredeyse. Efendim ondan sonra sen geleceksin hemen işte taze abdest alacaksın veya bir takım ihtiyaçlarını gidereceksin. Yatağa gireceksin. Saat 11.30 12'ye geliyor. Sabahleyin nasıl kalkacaksın?
Öyle olduğu halde bile işte zor zor kalkılıyor yani. Ama bir de efendim oyalanmaya kalkarsan gece geç vakitlere kadar efendim çaydı, tatlıydı, efendim çerezdi, muhabbetti derken <laughs> saat 12.30, 1, 1.30 he? Değerli kardeşlerim geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Gerçekten geçmiş olsun. Neden? Çünkü yani sen zaten geceyi yani dikkatli geçirmedin ki sabah namazına kalkabilirsin. O yüzden geceyi dikkatli geçireceksin ki sabah namazı çantada ne olsun? Keklik olsun diyorlar yani. Dolayısıyla yani bu Sofiye yolunda gerçek manada Sofiye olan insanlar bunlara çok rahat, çok kolay bir şekilde ulaşıyorlar, erişebiliyorlar. Ama Sofiye yolunda olmayanlar, ha istisnalar vardır. Yani Allah'ın izniyle becerikli olan insanlar vardır. Ne bileyim kabiliyetli olan insanlar vardır. Dertli olan yani illaki Sofiye yolunda olup da olmayıp da yani başka bu şekilde olamayanlar yok değildir, vardır. Onlar istisna. Ama genel mahiyette toplum değerli kardeşlerim ne yazık ki bu şekildedir yani. Evet. Şimdi tarikatlar arasında ne dedi burada? Şer'i ilimlere hizmetçidir. Yani bu fakirin kat'i inancı şudur ki Sofiye'nin yolu şer'i ilimlere hizmetçidir. Hizmetçi yoksa şeriatı muhalif ters düşen bir iş değildir. Ben bu meseleyi mektuplarımda ve risalelerimde derince inceledim. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor bunu yani. Ben bu meseleleri diğer derslerimde iyice inceledim. Okuyanlar buna vakıf olacaktır diyor yani. Bu Sofiye yolu şer'i ilimlere hizmetçidir yani. Tarikatlar arasında Nakşibendi tarikatı tercih etmek ve bu maksadın imanda yakın, amelde kolaylık hasıl olması için evla ve ensep en üstün ve en uygunudur. Tabii bu tarikatlar arasında yine farklı meşrepler var. İşte Uşaki tarikatı var, efendim Nakşibendi var, Çeşdiye var. Yani var da var yani. Ama bunun en yakini, en güzeli, en kolayı Nakşibendi yoludur. Çünkü Nakşi tarikatı diğer tarikatlardan yani Allah'a vasıl olma noktasında çok daha üstündür. Evet. Çünkü bu yolun büyükleri sünnete ittibayı uymayı ve bidatlerden içtinabı iltizam edenler. Çünkü yani bu yolun büyükleri sünnet tamam ve bidat dediğimiz yani sünnete muhalef, sünnetin tersi olan bütün şeylerden ne yaparlar? Kaçarlar. Her hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmayı kendilerine vacip kılarlar ve onun yolunda olmayan bidatlerden de son derece kaçındırlar. Bunun için o büyüklerin kendilerinde ahval, keşif ve kerametlerden bir şey hasıl olmasa da Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mütabat uymak devleti hasıl olunca ferahlandıklarını ve müjde haberi almış gibi sevindiklerini görürsün. Ama kendilerinde keşif ve keramet bulunduğu halde mutabaat sünnete uymak da gevşeklik hissederlerse o halleri kabullenmez ve onlara itibar etmez, kıymet vermezler. Hace Hoca Efendi Ahrar-ı Semerkandi Hazretleri bu hususta şöyle buyuruyordu ki mesela bütün haller ve vecitler, tarikatlar, halleri ve iç buluşları bana verilse fakat bunlar ehl-i sünnet ve cemaatin itikadına, inancına uygun olmasa o halleri şekavet ve hızlan, saadetten mahrumiyet, rüsvaylıktan başka bir şey saymam. Yani Ehrar-ı Semerkandi Hazretleri bizim silsilede bulunan Allah'ın velilerinden bir tanesi. Yani Mahmud Efendi Hazretleri gibi önce gelmişlerden bir tanesi. Bana deniliyor ki bu Allah'ın manevi yollarda bir insana vereceği bütün güzellikler ne varsa hepsi bana verilse ama bu yol yani ehl-i sünnet ve cemaatin yolu olmasa diyor, o zaman diyor ben diyor yani bunu mahrumiyetten sayarım diyor. Bu rüsvaylıktır, başka bir şey değildir diyor yani, Allah korusun. Ya yani şimdi mesela diyorlar ki yani bidatlerle Allah'a vasıl olacak. Kardeşim bidatlerle hiçbir zaman Allah'a vasıl olamazsınız. Hiçbir zaman. Yani öyle bir kaide yok. Bidatı işleyen adam muhakkak noksandır. Allah onu kendisine ulaştırmaz yani. Peki nasıl ulaşacaksın diyor Allah Celle Celaluhu. Çok ayetler var. Yani çok ayetler var bu hususta. Mevla Teala Hazretleri ben size peygamber gönderdim. Mevla Teala Hazretleri ben size peygamber gönderdim. Onun tatbikiyle gelen benim kulumdur yani. Onun tatbikiyle gelen. Yani bidatlerle hiçbir zaman yani Allah'a vasıl olunmaz. Ancak ve ancak sünnet-i seniyeyi tam manasıyla ittiba edersen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetini yaşarsan o zaman Allah'ın izniyle vasıl olabilirsin. Evet. Yani şimdi ne diyor burada? Ehl-i sünnet ve cemaat itikadı bana verilse ama bütün hal ve vecihler, vecitler, keşif ve kerametlerden tamamıyla mahrum edilsem bundan dolayı hiç üzülmem diyor yani. Bundan dolayı hiç üzülmem. Evet, İmam Rabbani Müceddidi Elfisani ne kadar var vakit?
3 dakika.
Tamam, şurayı da bitirelim. İmam Rabbani Hazretleri, Müceddidi Elfisani Hazretleri, Ahmet-i Faruk Serhendi Hazretleri'nin bu mektubunda yazacağımız kısım burada sona ermiştir. Bu sözleri insafla düşünürsek Tarikat-ı Aliye'nin ne kadar lazım olduğu anlaşılır. Çünkü ikan şüphesiz inanç ve en yüksek mertebesinde bununla ulaşılıyor. Fakat şer'i şerife sünnet-i seniyeye uymayan tarikatlar böyle değildir. Yani sünnet-i seniyeye uymayanlar hiçbir zaman böyle değildir yani. Sen ne yapacaksın? Tahlil edeceksin. Bakacaksın sünnet-i seniyeye uyuyor mu? Ehl-i sünnet vel cemaatin itikatında mı? Değil mi? Eğer bunlar sende varsa tamam. Ama yoksa hızlan. Yani rezillik ve rüsvaydan başka bir şey değildir yani.
Ruhul Beyan tefsirinde zikredildiğine göre Cenab-ı Hak Teala Hazretleri Sure-i Bakara'nın 1. sayfasında müttakiler vasıflarını sayarken takva, gaybe, iman, ikame, salat, namaz gibi hakkıyla kılmak ve infakı Allah yolunda vermeyi zikretti. Bu dört vasıf Hulefai Raşid Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dört büyük halifesinden vasıflandırılır. O halde bu ayetlerde bu büyüklerin faziletlerini beyan vardır. Evet, burada böylelikle kalmış olsun değerli kardeşlerim. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Derslerimizi devam ediyoruz. Bakalım Allah ne kadar daha imkan verir. Şu an şimdilik buradayız Allah'ın izniyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm velhamdülillahi Rabbil Alemin.